Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar. Kanalıma hoş geldiniz.
Böyle kumralım benim. Merhaba. Kapalı.
Ya atma artık şu kafayı ya.
<laughs>
<laughs> Şimdi almaya geldim iş yerimde.
Beni almaya geldi işimden. Kamera kapanınca döveceğim.
An itibariyle Kaleiçi'ne gelmiş bulunmaktayım. Söylemedim geleceğiz falan filan diye ama. Geldik.
Mesela burası bence mükemmel bir date mekanı.
Burası mı?
Kara. Çok tatlı. Işıklandırması.
E tabi anlayana, e tabi anlayana.
Kaleiçi'nin en cafcaflı, <laughs> en ışıltılı, en parıltılı.
Yani.
Tırnağım merak ettim.
İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs>
Birinci günümüz 1 dakika sürdü.
Evet ya.
Bakalım ikinci günümüz kaç dakika <laughs> sürecek?
Çok kısa sürdü. Niye öyle oldu anlamadım.
Çünkü çok sizinle paylaşamayacağımız anlar yaşıyoruz.
Halbuki gezdik bayağı da. Çektik de. Evet, doğru. Doğru. Dünün yorgunluğunun ardından arkadaşlar bugün sadece kahve içmeye gidiyoruz. Sushi yemeye gidiyoruz.
Sushi.
Sushi.
Serdar ve chopstick kullanımı işi. <laughs>
Neden bu ayrıntıyı veriyorsun?
Tamam, bu ayrıntıyı silersin.
Beach Park'tayız arkadaşlar. Kimsenin gözünü çekmemek için <laughs> seni harcadım kanka, kusura bakma.
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
An itibariyle Beaver'a gelmiş bulunmaktayız.
Ellerim büyük değil, bardak küçük.
Bir dakika, bir dakika, ellerim büyük değil.
Bardak küçük.
Bardak küçük mü dedin?
Baksana.
Sesiniz muhtemelen o kadar az gidiyor ki şu anda.
Beni dersten derse sokuyorlar. Latin derslerine girdim. Hadi o bir derece. Uzun yıllar dans ettim. Bir şeyler öğretebilirim. Neyse. Sonra bana dediler ki modern dans dersine gir. O bende hiç yok. <laughs> Bari dedim K-pop, hip hop ortaya karışık, zumba mumba.
Deneseydin kanka, deneseydin.
Ne yaptıracağım?
Ne bileyim, dönseydin yerde.
Modern dans ben bilmiyorum.
<laughs>
Buradan kalkınca sushi yemeye gideceğiz. Iwa Sushi. Şuraya lütfen logosunu Iwa Sushi.
Biraz daha. Gibi sushi.
Gidin, yiyin, yedirin.
Influencer. <laughs>
Ben kankamı en güzel sushilerle besliyorum. Kapattın mı?
Kapadım. An itibariyle arkadaşlar kahvemizi içmiş bulunmaktayız ve Ya bak bu her defasında yaşamayalım. Nereye gidiyorduk?
Evo Sushi.
Sushi yemeye gidiyoruz arkadaşlar.
Sushi yemeye gidemedik. Sushiciyi yanımıza getirdik. <laughs>
Nereye geldik?
Irish Pub.
Irish Pub'a geldik.
Dart atacağız. Bu nereden durduruluyor?
Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ha bir de abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kapanışı bana zorla yalnız yaptırdılar. Çünkü bunu aşmam gerekiyor. O yüzden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bay bay.